Merhaba, bugün farklı bir kitapla karşınızdayım. Bugün tanıtacağım kitap John Verdon'ın bir artı üç Kurt Gölü isimli kitabı. Kurt Gölü Dave Gurney serisinin beşinci kitabı. Bu seriye Dave Gurney serisinin denilmesinin sebebi kahramanımızın Dave Gurney diye emekli bir dedektif olmasından kaynaklanıyor. Yalnız ilk dört, bundan önceki dört kitabı okumadıysanız bu kitabı anlamam diye düşünmeyin. Bu polisiye gerilim tarzında yazılmış diğer kitaplardan ayrı bir kitap. Sadece diğer kitaplarla birlikte bir seri olarak adlandırılmasının sebebi kahramanımızın aynı olması. Kahramanımız Dave Gurney isimli emekli bir dedektif, işine sadık, e, olayları çözen, son derece becerikli bir dedektif. Bu kitabı Dan Brown kitaplarına ben şu şekilde benzetiyorum. Dan Brown'un da biliyorsunuz e, ana kahramanı Robert Langdon ya da e, polisiye sevenler bilir Tess Gerritsen. Onu da ileriki günlerde tanıtacağım. Onun da kitaplarında hep e, aynı kahramanlar vardır. E, Jane Rizzoli onun da kahramanı, onun gibi. Şimdi bu Kurt Gölü isimli kitap dört yüz yetmiş sayfalık bir kitap. Kitabımızın arkasında bir tanıtım bülteni var. Onunla başlamak istiyorum. Gördüğünüz bir kabus cinayet silahı olarak kullanılabilir mi? Ülkenin farklı yerlerinde yaşayan dört kişinin tek ortak noktası aynı rüyayı gördüklerini ve rüyada kurt başlı bir hançerle öldürüldüklerini söylemiş olmaları. Dört de bu ifadelerinden hemen sonra bilekleri kesilmiş halde bulunur ve yanı başlarında hepsini ölüme götüren kurt başlı bir hançer duruyordu. Onları intihara götüren bu kabuslar mı? Şimdi bu Kurt Gölü kitabını okuduktan sonra ben zaten e, önceki kitap yorumlarımda izlediyseniz psikolojiye ve e, beynin çalışmasına oldukça meraklıyım. Bu kitabı okuduktan sonra da hipnoz konusuna epey bir merak sardım. Çünkü hipnoz yöntemiyle acaba insanlar uzaktan telkinlerle belli şeyler yapmaya teşvik edilebilirler mi? Bununla ilgili de araştırma yaptım. Gerçekten çok ilginç bilgiler edindim. Eğer okursanız size de tavsiye ederim. E, bu kitapta çok güzel ayrıntılar verilmiş, yerli yerinde verilmiş. Yani betimlemeler tam yerinde verilmiş. Bazı bu kitapla ilgili yapılmış olan yorumları okudum. Yorumlarda deniliyor ki John Verdon çok gereksiz ayrıntılı bilgiler veriyor. Aslında değil. Bu bir cinayet romanı, bir polisiye roman. Bu sebeple de bütün ayrıntıları bilmeniz lazım ki siz de katil konusunda bir e, tahminde bulunabilirsiniz. Yani bana göre John Verdon'ın vermiş olduğu ayrıntılar tam olarak yerli yerinde. Hiçbir ayrıntı neden bu ayrıntıyı vermeye gerek duymuş demiyorsunuz. Hepsi sonuçta bir yere bağlanıyor.
E, Kurt Gölü ismini almasının sebebi Kurt Gölü isimli bir merkez var. Olay orada geçiyor ve e, kitap gerçekten özellikle gece okursanız bayağı sizi etkileyecek, tüylerinizi diken diken edecek bir kitap. Polisiye gerilim tarzı seviyorsanız okumanızı tavsiye ederim. E, muhakkak e, polisiye gerilim tarzı sevenler zaten John Verdon'ın özellikle benim en çok sevdiğim Peter Pan Ölmeli kitabını ve diğer kitaplarını okumuşlardır. Ben bu kitabı okumanızı tavsiye ediyorum. Şimdiden hepinize iyi okumalar.